Milli Uçak Motorları TF6000, TF10000 ve TF35000 projeleri hakkında açıklama geldi. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki en kritik adımlarından biri olan milli uçak motorları, TEKNOFEST 2025 kapsamında yeniden gündeme geldi. TEI Genel Müdürü Mahmut Faruk Akşit, İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen festivalde TF6000, TF10000 ve TF35000 motorlarının son durumunu anlattı. Açıklamalar, Türkiye'nin havacılıkta kendi gücünü ortaya koyma hedefinde önemli bir aşamaya gelindiğini gösterdi. TF6000 motoru testlerde öne çıktı. Festivalde en çok ilgi gören çalışmaların başında TF6000 motoru geldi. Yer testleri başarıyla tamamlanan motor, mobil test bremzesinde ilk kez halkın önünde çalıştırıldı. TEI ekibi, festival boyunca motorun her gün ateşleneceğini açıkladı. Mahmut Faruk Akşit, Erzurum'da bulunan yüksek irtifa test merkezinde yeni aşamalara geçileceğini belirtti. Bu merkezde motor, 10.000 feet yükseklikte farklı koşullarda denenecek. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ise TF6000'in test sürecinin Eskişehir'deki fabrikada başladığını hatırlattı. Görgün'e göre motorun kısa sürede bu noktaya gelmesi, Türkiye'nin motor teknolojilerindeki hızını ortaya koyuyor. TF10000 Kızılelma için hazırlanıyor. Türkiye'nin ilk özgün turbofan motoru olarak öne çıkan TF10000, en fazla merak edilen projeler arasında yer aldı. Mahmut Faruk Akşit, motorun özellikle yüksek hız ve düşük ses seviyesine ihtiyaç duyan Kızılelma gibi platformlar için geliştirildiğini açıkladı. Normalde benzer motorların geliştirilme sürecinin 10 yılı aştığını söyleyen Akşit, TEİ'nin bu süreyi önemli ölçüde kısaltmayı hedeflediğini vurguladı. Akşit, "Tarih vermek doğru olmaz ama birkaç yıl içinde TF-10.000'ini gökyüzünde görmek mümkün olacak. Her aşamada daha önce ülkemizde bulunmayan yeni teknolojiler üzerinde çalışıyoruz" ifadelerini kullandı.
Ayrıca art yakıcı teknolojisinin bu motor ölçeğinde uygulanmaya başladığını, bunun yanma akustiği ve anlık termal denge gibi karmaşık parametreleri içerdiğini dile getirdi. TF-35000 Kaan için geliştiriliyor. TEİ'nin gelecek planları arasında en dikkat çeken başlık TF-35000 motoru oldu. Akşit, bu motorun 5. nesil savaş uçakları için özel olarak tasarlandığını açıkladı. TF-35000, TF-10000'in büyütülmüş bir versiyonu olmayacak. Tamamen yeni bir tasarım anlayışıyla geliştirilecek motor, farklı teknolojilerle desteklenecek. Böylece Kaan projesi için gerekli güç kaynağı yerli imkanlarla üretilecek. Helikopter motorları ve İHA projeleri hız kazandı.
TEI yalnızca uçak motorlarında değil, helikopter ve insansız hava aracı motorlarında da önemli ilerlemeler kaydetti. Gökbey için geliştirilen TS-1400 motorunun seri üretime yaklaşması bu alandaki en önemli gelişmelerden biri oldu. Akşit, üretim hattının esnek olduğunu belirterek, "Ayda iki motor üretebiliyoruz. Siparişe göre bu rakamı ayda dört motora çıkarabiliriz" açıklamasında bulundu. Ağır sınıf helikopterler için de yeni motor çalışmalarının sürdüğü ifade edildi. Bu kapsamda devletin ihtiyaçları doğrultusunda daha güçlü platformlar için tasarım ve geliştirme faaliyetlerinin başladığı aktarıldı. İnsansız hava aracı tarafındaysa Baykar'la yürütülen çalışmalar öne çıktı. TEI PD-170'in güçlendirilmiş versiyonu olan PD-200'ün teslim edildiği ve uçuş testlerinde başarılı şekilde kullanıldığı açıklandı. Bu motorun yerli İHA'ların daha yüksek performans göstermesine katkı sağlayacağı belirtildi. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.